Tipi başladı arkadaşlar. Çok güzel kar yağıyor. Harika. Ne oldu? Ne var orada? Ne var orada? Koş oğlum. Karabaş. Koş. Var. Harika. İnanılmaz. Kapattı buraları yine. Oo, gözümü açamıyorum kardan. Hadi görüşürüz. İçeri giriyorum artık. Sen büyüdün, kocaman mı oldun eşşoğlu eşek sıpası seni. Gel oğlum. Gel oğlum benim. Ne oldu bakayım oğlum? Ne oldu bakayım oğlum? Git bakalım önüme. Gel bakayım böyle. Gel bakayım öyle. Tilki miydi, çakal mıydı bilmiyorum. Önce bir onu gördük. Bak dedim bu ne falan. Ondan sonra bir baktım şöyle köpekler için diyordum ki ulan yolda ne işleri var bu? En az 6-7 tane köpek Asya. Tilkinin peşine. Kovalıyorlardı falan yani böyle bir. Nasıl kaçıyor biliyor musun? Köpekler.